Ama yeğeni olduğunu bilmiyordum ya, neyse.
Size tatlı getirdim. İftardan sonra gömersiniz. Ağzınıza layık.
Konuya girersek iyi olur zamanımızı harcamadan.
Şimdi beyefendi, arkadaşlar beni buralarda bilirler. İş bitirici olduğum için bana çalışkan, şeker gibi adamsın, sana ihtiyaç olur dediler. Ahmet Bey de selamını söyleyince...
Siz iş başvurusu için mi geldiniz?
E mesele hizmet olunca boynumuz kıldan ince.
Başvurular için form dolduracaksınız. Dışarıda arkadaşlar yardımcı olsun size.
Form? E, tabii efendim. Siz de yardımcı olursanız.
Yok, dışarıda arkadaşlar yardımcı olurlar size.
Ahmet Bey'in selamı vardı.
Siz de selamımı iletin. Müsaadenizle.
Aleykümselam. İletirim tabii.
Tatlıya da gerek yok. Şeker en tatlı zehirdir.
Liyakat şart diyorsunuz yani.
Yanlışlar tekrarlanmamalı.